Atıyorum isteyene.
Oldu. Bana da atıyorsun.
Bana da atıyorsun. Evet abi, bütün masayı atıyorsun. Hep yek beyler, alışverişler.
Eyvallah.
Ulan harbiden ibnenin bel kemiğinden yapılmış bu zar ha. Gene hep yek geldi. İki zarda seksenlik olduk amına.
Küfür yok beyler, küfür yok.
Atıyorum isteyene.
Oldu. Yok bir şey beyler. Ekrem abi atıyorsunuz.
İsteyene atarım beyler.
Ellere dikkat beyler.
Oldu.
Oldu, atıyoruz.
Zardüşeş beyler, alışverişler.
Akıyor bu akşam maşallah. Evet beyler. Benim kumarım biter. Hepinize bol şans. Oğlum çantayı al gel.
Ekrem abi bir beş dakika daha oynasaydık be abi.
Kaçacağım Hüseyin kardeş, işim var.
Bari zardan düşseydim be abi. Ekrem abi iki zara yüz bin verdik. Bir beş dakika daha oyna zardan düşelim be abi, sonra kalkarsın.
Ne zaman kalkacağımı sana mı soracağım aslanım?
İyi abi, niye sert yapıyorsun? Tamam kalk.